Ah!
Şaşı bak şaşırlar.
Cyber'ın şaşırdığı şeye bak.
Koydu okun yerini yönü değişti oğlum.
Oğlum bir dakika bir dakika, şaşı bak şaşı.
Lan bu nasıl oluyor?
Kanka su koyuyor işte.
Tamam da alttaki değişmiyor, üstteki değişiyor amına koyayım.
Tamam, okun yönü değişiyor.
Alttaki de değişti geri zeka. Abi Barış abi şunlardan birini bir izlese bizim yayınlardaki onun videolarını izleyişimiz var ya.
Bizimle ilgili video
Arada biri çıkıyor amına koyayım şey diyor, Barış abi yalanlıyor ya. Bu böyle değil.
Bizimle ilgili video yapar.
Vallahi bizimle ilgili video.
Diye.
Aynen.
Nasıl dönüyor bu? Nasıl döndü bu?
Abicim. Anlatacak işte adam.
Şaşı bak şaşı.
Şaşı bak şaşır.
Anlatmayacak.
Ben burada bir şey görüyorum sadece.
Kör oldum ananı sikeyim.
Şaşı bak, şaşı bak.
Ben burada genç tatlı bir hanımefendi görüyorum.
Ben de aynı şey görüyorum.
Korktum.
Arkası dönük değil mi senin gördüğün?
Nasıl arkası
Evet, bir de cadı var.
Böyle yan duruyor yani.
dönük ya?
Cadı.
Sola bakıyor.
Sola
Cadı mı?
Küçük. Bir de cadı var.
bakıyor aynen. Cadı mı görüyorsun?
Estetikli burnu var.
Bir cadı var, bir de kadın var. Ben kadın görüyorum ama aşağı...
Nerede ya cadı?
Bak omuza doğru bak, cadı göreceksin. Omuzuna doğru bak. Cadıyı gördün mü?
Omuz görüyorum.
Var, cadıyı göreceksin.
Omuz görüyorum kanka.
Boğazını
Solumuza doğru bak, cadıyı göreceksin.
Şuraya mı diyorsun?
kesmişler kızın amına koyayım.
Evet, yaşlı bir cadı göreceksin orada. Görmedin mi?
Aha.
Bro boğazı kesilmiş genç bir kız var şu an.
Dur kafamda o şeyi kafamdan sileyim bir dakika. <clears throat>
Bir tekrar bak. Çeneye doğru bak. Omuza çene arasına.
Ben anime kızı görüyorum.
Allah Allah.
Ben de işte evet. Kaydırak burunlu, estetik burunlu genç hanımefendi.
Kulağı, kadının kulağı cadının gözü.
Kulağı yok.
Kadının kulağı cadının gözü mü?
Aynen.
O kulak değil ki göz oğlum o.
Sonra boğaz kısmı, ağzı,
Boğazı ağzı mı?
falan filan. Evet, ağzı oluyor.
Ben de şimdi oldu lan. Böyle bir 5 saniye kapat sonra bak. Resetleniyor.
Aa!
Gördün mü?
Oldu mu?
Gördüm. Böyle bakıyor değil mi?
<laughs>
Ya tepkiye bak amına koyayım ya.
Gördüm şimdi gördüm. Oğlum bak şurası burnu, şurası burnundaki o tümseyi, şöyle burnu iniyor.
Evet.
Şurası ağzı, şurası çenesi.
Çenesi.
Bak şurası gözleri.
Ağarmış saçları falan.
Böyle gözleri şey olmuş böyle.
Aa!
Anladın mı? Şimdi gördüm.
Oha!
Ben de sürekli değişiyor, yakalayamıyorum amına koyayım.
Genç kız gitti.
Genç kız gitti ilk. Şimdi genç kızı göremiyorum.
<laughs> Oğlum genç kızı gör.
Geri döndür.
Burun var böyle şey çıkmış.
Abicim geri döndürün. Bana bunu geri döndürün. Nasıl?
Bak genç kız içinde şey yap.
Öbürü daha iyiydi.
Şapkanın önünde çiçek var, oraya bak.
Kanka ben hala göremedim cadıyı bu arada.
Yukarı doğru bak, göreceksin.
Ben bak Mafik.
Kanka
Tamam oldu oldu. Genç kız oldu.
Şu soldaki çıkıntı burun.
cadıyı görmen için buruna bakman lazım kanka.
Burnunda da ben çıkmış. Et beni çıkmış bir tane.
Tamam okey. Bu okey.
Şaşırlar.
Ananızı sikerim.
<laughs> Bak şimdi bak. Bu ne? Burada kuru kafayı
Tam kafatası.
Bu evet bir de aynalı kadın.
görüyorum. Hayır tamam okey. Bu tamam.
Klasik.
Aynalı kadın mı?
Hareket etmemesine rağmen
Abi bu çok enteresan ya.
Nasıl hareket etmiyor?
Bu hiç...
Bunu kim yaptı lan?
Bak durdurdum videoyu
Allah çarpsın hareket ediyor.
Ha bak.
durdurdum bak ha.
Kemal
Kemal az önce peki şey ne gördün?
Bunun şeyi kimde?
Aynada ne gördün?
Aynada Ne mi gördüm?
Ne?
Ayna mı bu?
Rakun gördüm.
Hayır. Az önce
hareket ediyormuş gibi görünen yatay dikey çizgiler.
Abicim yok, ben daha yok. Ben videoyu izliyorum, devam ediyorum.
Bunların çoğunu öyle ya da böyle biliyoruz.
Geri dönmem oraya. Orada başka bir espri yatıyor orada kesin.
Ama merak ettim.
Çünkü büyük oranda görsel bir dünyada yaşıyoruz. Bu yüzden öne çıkan illüzyonların, yanılsamaların da görsel bir dünyada yer alması pek de şaşırtıcı değil.
İllüzyon.
Ama
Barış abi görüyorum burada.
Nasıl?
Allah Allah. Neden ki?
Nasıl?
Başka bir şey yok değil mi bu? İllüzyon değil. Bu normal burada.
Subhanallah.
bugün görsel dünyadan biraz olsun sıyrılacağız ve işitsel dünyanın labirentlerinde ilginç bir gezintiye çıkacağız.
Genç
Konumuz ses yanılsamaları ya da diğer adıyla işitsel illüzyonlar.
Seks.
Aa, ip atlıyor.
Nasıl ya?
Aa, duyuyorum.
Nasıl?
Ben de duyuyorum.
Ben sesi açayım bir dur.
Pat pat ses geliyor.
Ya yok ama duyuyorum gibi oluyor.
Eğer
Yo, bana gelmedi.
Bana bir geldi, bir daha gelmedi.
Ama benim sağ kulak duymuyor kanka.
Oluyor.
Sağdan mı verdiler?
Hayır zaten yok ama var gibimsi.
Nasıl?
Mallar duyuyor galiba.
Sesi komple kapatsana bir Kemal abi.
Bir dakika.
Hala var.
Yok oğlum.
Nasıl yok?
Yok kanka.
Ya ben de bu bir ara vardı da artık yok ya.
Yok aga, sen ne yaptın?
İyi sağ ol, takılıyorum.
Allah Allah ben.
Sen ne yapıyorsun?
İyi tamam, ne zaman geçeceksin?
Siz ne konuşmaya başladınız birden amına koyayım videonun ortasında.
Bura bir yarım saate falan, bir saate falan gelirim kanka.
Tamam aga, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Ha?
Oğlum adam DC'de amına koyayım.
Evdeyim ben.
İkisi.
Tamam hadi öptüm. Tamam, devam edebiliriz Kemal'im.
Kapat telefonu orası.
İşitsel bir illüzyon yaptım size.
Tamam da sesin geldi ki gerizekalı. İllüzyon değil bu.
Konuşmadım aslında.
Ha.
Oo, Cyber büyücü.
Bu öyle bir şey değil ya.
Of of Allah'ım Allah'ım bana niye böyle arkadaşlar Allah. Benim de demek ki benim de olayım bu. Benim de demek ki sınandığım nokta bu hayatta benim de.
Şu anda beni bir hoparlörden dinliyorsanız bölümü durdurup kulaklığa
Yok.
Tabii efendim.
<laughs> Durdurduk da devamını dinleyemedim.
Beyler kulaklıkları takın.
<laughs> Tamam vallahi yapmayacağım. Vallahi yapmayacağım abi tamam. Durdurdun yani dinleyemiyoruz ya devamını. Tamam okey. Pardon baba özür.
Allah'ım.
Barış abisi izliyor mudur? Ne olur izlemesin.
Pardon baba özür.
geçmeyi isteyebilirsiniz. Çünkü bu
Ya sence
Ben bu
bölümdeki
izliyor mu?
cahiller adına özür dilerim abi ya.
illüzyonların hepsini olmasa da büyük bir çoğunluğunu bir kulaklık kullanmadan
Kemal'in renklerinden yapmış, izliyor.
Ya evet bak benim kanal renklerim.
İzliyor.
Allah Allah.
deneyimlemeniz pek de mümkün
Sağ ol Barış abi.
Hayır ya.
olmayacak. Ama
Barış abi
Barış abi
Patenti bu deme bu rengin amına koyayım.
bir gün bizim yayınımıza,
Ne demek ya benim kanal rengim?
Şarkı mı çıkarmış Barış abi?
bir gün bizim Cahil Ceyla'mıza katılsa Barış abi düşünsenize bir hayal etsenize.
Barış abi Spotify ismini alın.
Oğlum Barış abinin şarkıyı açsana dinleyelim.
Sen kalbi.
Depresyona sokarız adamı.
kulaklıklarınızı takarsanız inanın bana duyduklarınıza inanamayacaksınız. Dediğim gibi görsel illüzyonlara aşinayız.
<laughs> Taktım abi. Arif'im. Sağ ol Arif'im.
Adam selamun aleyküm 10 aboneyle girdi bak.
Çünkü fazlasıyla görsel bir dünyada yaşıyoruz. Görmek çoğumuz için dünyayı algılarken kullandığımız birincil referans. Günlük hayatta bile duyduğumuza değil gördüğümüze inanıyoruz, değil mi?
Tabi.
Tabii.
Mahkemelerde şahitlik edenlere verdiğimiz isim bile görgü tanığı.
Aa vurdu ama vurmadı değil mi?
Belki de
Ya salak yok öyle bir şey, bir durun ya.
Yo.
Bir, abi ağzına sıçtınız videonun ya.
Allah Allah.
Öyle mi bakacağız videoya artık her şeye?
Vurdu ama vurmadı.
Öyleyse.
görsel illüzyonlar özellikle bu yüzden bizi şaşırtıyor. En güvendiğimiz duyumuzu çaresiz bıraktıkları için yani. Ama aslında illüzyonlar karşısında çaresiz kalan şey çoğu zaman duyu organlarımız değil.
Arif'im.
Çünkü ne yalnızca gözlerimizle görüyoruz ne de yalnızca kulaklarımızla duyuyoruz.
Nasıl?
Duyu
Burnumla duymuyorum abi ben.
Kazım ses ver. Sağ ol.
organlarımızdan gelen verilerin işlendiği, senkronize edildiği yer tabii ki beynimiz.
Sakın saf savaşına falan girmeyin ha.
Ve çoğu zaman yanılan şey de duyu organlarımızdan yani
<laughs> Sakın.
Aa duyuyor musun siz Kemal?
sensörlerimizden çok zihnimizin bu verileri işleyiş
Neyi duyuyorum ya?
Bak. Ha, subliminal ses koymuş arkaya.
Aa.
Uçak düşüş sesi.
biçimi oluyor. Şu anda arkada bir süredir duymakta olduğunuz ses ilk illüzyonumuz. Shepard-Risset tonu.
Aslında düşmüyor mu?
Sürekli aşağı yönde hareket ediyor.
Aslında düşmüyor, yükseliyor bu ses.
Sürekli pesleşiyor, kalınlaşıyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet. Evet.
Peki sizce ne zaman sona erecek?
Tam tersi.
Öyle ya, sürekli pesleşen bir sesin bir süre sonra artık insan kulağının işitemeyeceği bir
Ha, bir zahmet.
Evet.
seviyeye inmesi ve kesilmesi gerek.
Evet.
Ama hayır. Shepard-Risset tonunun özelliği tam da bu. Sonsuza dek sürebiliyor. Hatta öyle ki şu anda arkada duyduğunuz bu sesin ait olduğu orijinal video 10 saat uzunluğunda.
Hayır gidiyor.
Ama bu aralıkta döngüye alınmışsa.
11. saatte bakmak lazım bir de Barış abi.
Bu mu bakışımız bu mu videoya? Ya bu mentaliteyle izleyecekse videoyla
Ya seni tebrik ederim. Sen harbi malsın kanka. <laughs> Senin Cahil Ceyla'daki nickin neydi Allah aşkına Cyber?
Capcayım.
Cap cahil.
Cap Cahil. Hak ediyor adam ya. Adam hak ediyor, yemin ediyorum. Az daha devam ederse Yüce Cahil'i benden alacak bak. <laughs>
10 saat boyunca sürekli ama sürekli olarak aşağı yönde hareket eden ve hiç bitmeyen bir ton. Sonsuz bir tünelden aşağı, boşluğa doğru düşer gibi, öyle değil mi?
Ama bu aralıkla alakalı.
Ama bu yalnızca bir kulak yanılsaması. Anlatmaya çalışayım. Aslında duyduğunuz bu ton tek bir sesten oluşmuyor. İçinde birden fazla frekans aynı anda var. Hatta tam olarak birbirinden birer oktav uzaklıkta 3 tane sinüs dalgası var bu sesin içinde.
Dinle.
Yani
Eğer dikkatli dinlerseniz bunları belki ayrı ayrı işitebilirsiniz. Sinüs dalgalarının her biri giderek alçalıyor, bu
Uykum geldi, normal mi?
Abi detay vermesene, tamam büyüleyiciymiş işte.
doğru. Ama daha fazla alçalamayacak noktaya gelen frekans
Bak size yapayım mı? Bak.
Ara gaz veriyorsun amına koyayım.
yapabilirsiniz.
Sesleri yapmıyor ki bu da.
Sinüs dalgalarının her biri giderek alçalıyor, bu doğru. Ama daha fazla alçalamayacak noktaya gelen frekans yavaşça sönümleniyor. Zayıflayıp, sessizleşip
Bak, anladın mı? Bak. Gibi düşün.
kayboluyor. Ve yeni bir sinüs dalgası bu kez
Beni attılar mı yine? Abicim.
Ekran.
<laughs>
ince bir tondan <laughs> sessizce ve yavaşça denkleme dahil oluyor.
Abi tamam, sıradaki sihire geçelim.
Bu geçiş öylesine fark ettirmeden gerçekleşiyor ki kulaklarımız aşağı yönde hareket eden diğer iki tonu baskın tonlar olarak duyabiliyor
Abi sıradaki sıkıldık bundan. Barış abi.
Sihir diye.
ve beynimiz aslında sürekli olduğu yerde sayan bu sekansı sonsuza dek
Şiir. Arası şaşırdır, buna biraz güleceğim.
<laughs> Allah Allah.
Cahil.
Sübhaneke.
Cahil.
alçalan bir ton olarak algılıyor. Garip değil mi?
Garip.
Kimileri bunu berber direği illüzyonuna benzetiyor. Hani bazı berberlerin önünde vardır. Genellikle Amerika'daki berberlerin önünde kırmızı, mavi, beyaz
Oh.
Evet evet.
şeritlerden oluşan
Abi bu yukarı mı çıkıyor aşağı mı iniyor ya?
Bu dönüyor kanka.
sonsuza dek bir sarmal oluşturuyormuş
Aşağı çıkıyor.
Eglamor. Çok çok teşekkür ediyorum.
O ne demek amına koyayım?
20. %1000 neymiş lan? Eyvallah, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Ne oluyor?
Sağ olun.
Bu nasıl bir hype train amına koyayım?
Biz de böyle ya.
Aha.
Bu <laughs> klasik hype trainer işte Baran'ım.
Hayatımda %5 görmedim ya.
yanılsamasını yaratan şu meşhur sembol.
ben geçen yayın gördüm.
Buna aslında
Buradasınız.
Helal olsun kardeşim.
Shepard-Risset tonunun görsel illüzyonlar dünyasındaki karşılığı denebilir.
5000'e kadar. Rekorumuz 5000 falan galiba.
Ama bu illüzyon tekniğinin geçerli olduğu tek
Kaç?
%5000 gibi bir şeydi galiba.
alan ton algısı değil. Aynı mantık kullanılarak ritmin de sonsuza dek hızlanması veya yavaşlaması gibi bir illüzyon da yaratılabilir.
Twitch çöker amına koyayım. Sihir.
Şimdi şunu bir dinleyin.
Oy.
Tam bu 8 Mile'da sondaki beatbox.
Nine Baby yeni bir.
Bu şey ya.
Sizce bu ritim daha ne kadar hızlanabilir?
FIFA Street 2'deki Game Breaker işte.
Cevabı biliyorsunuz.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar gibi görünse de aslında sürekli olduğu yerde sayan bir ritim bu.
Evet. Zort.
Aynı mantıkla çok hızlanan ritim yavaşça sessizleşiyor ve yavaş bir ritim alttan alta denkleme dahil oluyor.
Zor.
Bunu ayrımsamak, Shepard-Risset tonunu ayrımsamaktan nispeten daha kolay.
Ananı.
Çünkü ritmi takip etmek daha kolay bir şey. İsterseniz bu kez daha dikkatlice bir kulak kesilin ve fark
Vallahi oldu bende.
Abi sussa.
ettirmeden denkleme dahil olan
<laughs> Abi vallahi ben de dinleyemedim.
Bende oldu.
yavaş ritmi yakalamaya çalışın.
Ben de kulağımı vermeye.
Hayır yani
Bir yer yavaşlıyor, diğer yer hızlanıyor kanka. O da çarpı üçünün gerisini alıyor.
Hayır abicim, arkada yavaş olan sürekli arkada
Arkada yavaş olan sürekli geliyor.
Hayır, arkada yavaş yavaş olan bir şey gelip yükseliyor.
olan sürekli akıyor da. Evet.
Kısık sesten geliyor, sesi yükseliyor ve hızlanıyor gittikçe.
Hayır hayır.
Sonra yeni bir tane arkadan geliyor.
Dostum bak.
Evet. Bak.
Bak şurada anlarsın.
Evet.
Tam arkada da var bir tane, evet.
Evet.
Onu yapıyor ya, orada anlarsın. Arkadaki akıyor gidiyor zaten. Üstüne hızlanıyor. Hızlanan bir şey koyulmuş ama aynı BPM'deki vuruşları zaten o barın içerisinde sığdırırsan. Allah Allah. La 300 binlik bir konu geldi. Onu da anlatıyorum burada. Atılıyorum sürekli ya. Abi yalancı çoban hikayesine döndü ya. Vallahi yalancı çoban hikayesine döndü bu olay ya. Hep salladım salladım salladım, millet inanmadı, bak şimdi ne oldu ya.
Lay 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 lay.
Lay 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 lay.
İşte size şey yaptım. Aslında müzik yoktu.
Devam.
Dikkatle dinlediğimiz zaman bizi yanıltan el çabukluğunu fark etmemiz çok da zor değil. Ama dikkatsiz bir kulak ve zihin için her iki illüzyon da fazlasıyla yanıltıcı. Ama zihnimiz birbirinden çok farklı yanılma türlerine sahip. Bunun için bir diğer illüzyonu şimdi sizlere takdim edeceğim.
Beynim yandı. Aha geliyor yeni.
Bazen zihnimiz
Şerefsizlere mi dedi?
Yeni geliyor yeni.
bize oyunlar oynar ve aslında hiç orada olmayan şeyleri sanki oradaymış gibi görebilir ya da duyabilir. Bunun en meşhur örneği insan gözünün kör noktası.
Anime kızı.
Gözlerin optik sinirlerle birleştiği bu nokta retinanın başladığı yere dek uzanır ve tam bu alana düşen görüntüleri optik sinirlerin kapatması nedeniyle göremeyiz.
Konuşacak mı babacım sen?
Ama beynimiz boşluk kabul etmez. Aslında var olmayan bir görüntü icat eder ve o boşluğu doldurur.
Bu arkadaki sesleri sadece ben mi duyuyorum?
Bu sayede o kör noktayı karanlık olarak algılamayız. Bunun bir benzerini kulaklarımız da yapabilir. Hatta az önce yaptı bile. İnanmıyorsanız insan gözünün kör noktası ile ilgili anlattığım bölümün
Salak onu ben yapıyorum. Ağzım kapalı ama sana böyle yapıyordum habire cyber.
Ya yine Barış abi nerede durdurdun ya?
Ya onu anladık geri zekalı. O değil.
He.
O diğer sesler geliyor diye saçma sapan.
aynısını size tekrar dinleteyim. Ama bu kez arkadaki dikkat dağıtıcı sesler olmadan.
Kemal şimdi şok olacaksın.
Bazen zihnimiz bize oyunlar oynar ve aslında hiç orada olmayan şeyleri sanki oradaymış gibi görebilir ya da duyabilir.
Şimdi mi?
Bunun en meşhur örneği insan gözünün kör noktası.
Evet.
Gözlerin optik sinirlerle birleştiği bu nokta retinanın başladığı yere dek uzanır ve tam bu alana düşen görüntüleri optik sinirlerin kapatması nedeniyle göremeyiz.
Baba kalbim sıkıştı, yeter amına koyayım ya.
Ama beynimiz boşluk kabul etmez. Aslında var olmayan bir görüntü icat eder ve o boşluğu doldurur. Bu sayede o kör noktayı karanlık olarak algılamayız. Bu dinlediğiniz başta yaptığım konuşmanın birebir aynısıydı. Tek fark, ilkinde aradaki boşluklara kurgu sırasında farklı farklı sesler serpiştirdik.
Evet.
Anlamsız gürültüler.
He.
Ve beyniniz bu sesleri boşlukları doldurmak, konuşmamın anlamını tamamlamak için birer harfmişçesine algıladı. Öyle yorumladı.
Yo.
Buna fonemik restorasyon adı veriliyor. Bir nevi halüsinasyon görüyoruz yani. Orada olmayan sesleri <laughs> sanki oradaymış gibi algılıyoruz.
Yalan.
İlginç değil mi?
Abi hiçbir şey olmadı ki.
Diana Deutsch, Kaliforniya Üniversitesi'nde bir psikoloji
Hayır bak ne oldu biliyor musun Cyber?
Ayıkamadım ben, anlamadım ki.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Kanka yalan söylüyor amına koyayım ya.
Hayır bak. Sesler varken aynı cümleleri kurdu.
O ne demek ya, adama ne diyorsun oğlum ya, Allah Allah. Adam araştırma şey gelmiş burada yalan söylüyor
Bak anlatıyorum.
Ha.
ya diyor.
Kanka sesler varken beyni seslere odaklandı. Adam aynı cümleleri kurdu. Diğer film dönerken.
Ne diyor kanka bu?
Film dönerken diyor kanka, vuracağım ağzına bir tane.
Ananızı sikeyim ya.
Film diyor, film diyor ya. Böyle bir şey var mı ya?
Ya kaset deniyor diyor. Kaset deniyor diyor orada.
<laughs> DVD dönerken.
Plak plak amına kodumun çocuğu plak.
Bro bu film neydi şimdi? Bunun olayı neydi yani?
Plak.
Aynı konuşma, arada sesler vardı. Evet, ne değişti? Zaten
Abi adam işte adam onu anlatıyor bak şimdi, dinle.
Seslere odaklandı işte orada.
profesörü. Ama psikolojinin çok ilginç bir alanıyla ilgileniyor. Seslerle
Bak arkaya bu koyulduysa bir şey var bak, oraya da odaklan arada Cyber'ım. Sen kaçırıyorsun, sesleri kaçırıyorsun bak.
Tamam.
ve insanların sesleri nasıl algıladıklarıyla. Kendisi aynı zamanda mutlak yani absolute kulak. Günlük hayatta duyduğu her sesin tonal karşılığını tespit edebiliyor.
Yani bu ne demek oluyor? Atıyorum şöyle vuruyor ya şu masaya. Bu do. Bu do mesela şöyle yaptı. Mi.
Tümbat da bunu yapıyor.
Mesela öyle, anladın mı? Hani onu öyle düşünün.
Okey.
Deutsch'un en popüler çalışmaları ise keşfettiği işitsel illüzyonlar. Kulaklıklarınız hala kulağınızda değil mi? Şimdiki illüzyonu deneyimleyebilmek için bir kulaklık şart çünkü. Şimdi şunu dinleyin. Sol kulağınızda duyduğunuz bu melodiye alıştırın kendinizi. Unutmayın, sol kulağınıza bir girdi olarak ulaşan işitsel veri bu. Şimdi ise sağ kulağınızda farklı bir melodi duyacaksınız.
Duymuyor sağ kulağım.
İki farklı kanaldan, iki kulağımızla iki farklı ses duyduk.
<laughs> Mafik senin sağ kulak duymuyordu.
Benim duymuyor ki sağ kulağım amına koyayım. Ne olacak şimdi?
Benim de bu arada %70 duymuyor Mafik.
Yapamayacağım mı bu deneyi? Hayır.
Bu deneyi yapamayacağım.
Abicim renk körü var, bilmem neyi var. Bak kulağı duymayanı var. Bu anlamıyorum ki ya bu. Bir şey bozmadım oğlum,
Ne yapacağım ben?
Aptalı var.
adamın direkt adam duymuyor kendi.
Mafe, mafe.
Oğuzum, Oğuzum, deney yapamıyorum Oğuzum.
Mafem ne oldu Mafem?
Oğuzum benim sağ kulak duymuyor ya. Videodaki deney yapamıyorum Oğuzum.
Salak aptal seni.
Lan ne deme adam.
Kulağım duymuyor diye niye aptal oldum Oğuzum?
Adam oğlum sen bence de mallıktan olabilir ha.
Mallığından duyamıyorsun oğlum sen.
Bak tek kulaklığını öbürünü aç bakayım.
Kulağım delik, ne yapayım amına koyayım? Açıp gösteremiyorum da bunu.
Öbürünü tut. Öbürünü tut. Diğer kulağını çıkar, duyanı çıkar, diğerini tut.
Tamam. Tamam.
Mafik.
Duyan kulağını çıkar ne amına koyayım ya.
Mafik. Mafik. Mafik.
Mafik. Kanka
Tak tak.
Kim o?
Tak bir. <laughs> Ananı kim ya? Oğlum bir şey yapamayacağım mı ben şu yayında ya? Adam kim o diyor ya.
Kanka birinin kapı çalıyor.
<laughs> Abicim bir dakika. Mafik.
Of.
Kendini duymaya çalış.
Kemal kapı, kapı.
Hayır ya.
Duymaya çalış bak, seni duyuracağız bu yayın oğlum.
Kapın çalıyor kapın. Git ona
Kapın
Hayır hayır ya, hayır,
bak.
çalıyor.
ağzımla yaptım, ağzımla. Seni duyuracağız bak bu yayın. Duymaya çalış dediğim şeyi.
O ne demek ya?
Öbür...
Mafi'min kimseyi duyurulmasına ihtiyacı yok. Mafi'mi herkes tanıyor evelallah.
Oğuzum ne diyorsun? Şapelli IGX'i şimdi benden.
Oğuzum, Oğuzum, Oğuzum. Ben seni savunuyorum geri zekalı.
Kral bir siktir git.
Merve, Merve mikrofonun açık Merve.
Merve.
Kral bir siktir git.
Merve'nin mikrofonu açık ya.
Of koptum. <laughs>
Sen izledin mi onu yayında?
Of ya.
Yayında izlemedim.
İzledim kanka.
Devam.
Girdi olarak ulaşan işitsel veri bu. Şimdi ise sağ kulağınızda farklı bir melodi duyacaksınız.
Tamam abi. Okey abi.
Duyamıyorum.
İki farklı kanaldan iki
<laughs>
Kemal yayını kapat istersen.
kulağımızla iki farklı ses duyduk. Peki sizce bu ikisini birleştirince ne duyacağınızı tahmin edebiliyor musunuz?
Bakalım abi.
Oo ne kadar güzel oldu.
Hangi melodiyi hangi kulağınızda duyuyorsunuz?
Sen buna freestyle atarsın abi.
Seçebiliyor musunuz?
İkisini de solda duyuyorum ben.
Her iki kulağımıza da iki farklı ton dizisi sunulduğunda beynimiz en çok tonlar arasındaki müzikal ilişkiye önem veriyor.
Ha, üçlü, beşli, yedili değil mi Çağatay? Aynen seversin.
Si minörle, si minörle do minör veriyor.
Ha. Konuş müzisyen konuş.
Ha. BM, CM, AM de basabilir orada.
Var mı bir şarkından örnek böyle çiftli mifli bir şey gittiğin?
Bro bunların hiçbirini bilmeme gerek yok.
Var kanka, hepsinde var.
Ototune'u açıyorum, kendisi ayarlıyor bana.
Hepsinde var diyor. Bak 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 bak.
Hepsinde var.
Helal sana. Helal yaptın.
Hepsinde var bro.
Siminol namı. <laughs> Siminol demedi o.
Si minör kim dedi?
Minör diyor, minör. <laughs>
Minör Night Online'da basıyorduk o mu?
Ayrı ayrı dinlediğimizde aslında
O Jirox'um o.
Orası vardı bende.
bambaşka olan iki melodi aynı anda duyulduğunda beyinde yeniden organize
Can veriyordu Oğuzum, hatırlar mısın?
Hatırlarım Oğuz'um, ben makroya koymuştum onu.
ediliyor. Beynimiz iki farklı kulaktaki iki farklı veriyi birleştirip aşağı yukarı hareket eden sıralı majör diziler olarak sunuyor bize. Bu herhalde sadece kulaklarımızla
Avenged Sevenfold bak gitar sololarında çok yapar bunu.
Çok.
Değil, aynı zamanda beynimizle duyduğumuzun en başarılı kanıtlarından biri.
İlaç boğazımda kaldı. Ananı götünü.
Ama beynin düzen ve anlamlı bir örüntü arayışının hakikati nasıl çarpıttığını da aynı zamanda bizlere çok açık ve net bir şekilde gösteriyor.
Hmm.
Doç'un keşfettiği bir diğer illüzyonsa triton paradoksu.
Evet hocam.
Şimdi size ikililer halinde bazı ses tonları dinleteceğim. Bunlardan bazılarını tizden pese, bazılarını da pesten tize gibi düşünebilirsiniz.
Piyano hayırlı olsun Barış abi.
Siz benim bu çaldığım notaları dinledikten sonra taklit etmeye çalışın. Ben de aynı şeyi yapacağım. Duyduklarımı piyanodan çalacağım. Hazır mısınız? Şimdi ilki geliyor.
Hazırız.
Birinci ikilimizi çalalım.
Attım küçük yaşında Gero'yu.
Nasıl bir şey duydunuz? Ben şöyle bir şey duydum.
Hayır.
Yok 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 abi, bir şey değil.
Yanlış. Sondaki yanlış.
Hoppa.
Aynı şeyi mi duyduk bilmiyorum. Yoksa daha şimdiden ayrıştık mı? Eğer öyleyse ikincisi geliyor. Hazır mısınız?
Aynısı abi.
Şöyle bir şey mi?
Doğru.
Doğru.
Ben
Doğru.
Abi mi re fa diyez.
böyle duydum.
Bende de var müzik kulağı Kemal'im, ne dedim?
Peki ya bu? Buna ne diyeceksiniz? Dinleyelim.
İyisin.
Dıt. Şöyle bir şey mi?
Uç havaalanı anonsu amına koyayım.
Sol, sol, la,
Yok.
Galiba böyleydi.
sol, la.
Yok abi.
Olmadı Barış abi.
Peki.
Ra ra.
Yoksa böyle miydi?
8 numaralı kapı için son çağrı.
Bir de böyle yapar. <laughs> Çağatay böyle bir trip vardır ya. Bir yana bir yana.
Ha, bu değil mi? Bu değil mi? Bu değil mi? Elektrodan çalıyorum da şey.
Ver bakayım. Ver küsküyü.
Tam geliyor mu bilmiyorum ama. Pardon.
Ha, okey. Evet doğru.
Bir dakika.
Doğru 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 yaptı.
Tamam, tamam.
Yok geri al, yok. Yok daha ince.
Ananı sikeyim.
Şimdi ben...
Bak.
Gitarın teli kopmuş mi telinin.
Yoksa böyle miydi?
Dur geri al. Sesi duyak maymun.
Şimdi ben... Yoksa böyle miydi?
Barış abi duyduk, sesi duymadık. Hala aynı yeri açtı. Maymun lan bu.
Böyleydi.
Ya bir dur bir dur amına kodum ben de arıyorum ya. Allah Allah tek tek geri atıyorum işte.
Peki. Yoksa böyle miydi?
Oldu. Oldu. Oldu.
Şimdi ben eminim ki bu dört ikiliden en az birini benden daha farklı
Oldu Çağatay.
Benim bu derdim ne yan yağmurda,
işittiniz. Yok eğer sizin de cevaplarınız
Şimdi nerede mutlusun?
ne yağmur sonbaharda.
Beni de unutmuşsun.
Ne oluyor oğlum adam?
Kaybolan yıllarımı bulur musun?
Ver kardeşim benim bu derdim.
Gece gölgenin altına bakıcıdan kaderimin basına
Jurox gir. Jurox gir benim bu derdim.
Kanka nasıl girip kendimi duymuyorum
Gir oğlum illüzyon illüzyon
düşledim
amına.
onu yakalamaya çalışacaklar.
dön memleketin haline bak.
Benim bu derdim
Sonun kes
ne yan
gönlü gönülden gönlüm
Eski eski neşe, kimse tutmadı elimizden.
Low.
tuttu hem de çok.
Derdinden dertliyim, sesim yok, tenim yok, sessizlik sana kes.
Ananı sikeyim, sınavda beynimin üstü, sınavda beynimin üstü ananı sikeyim ya.
Tüm o sevgilerimi geri ver, bırak. Tamam. Bir dakika Jirox, bir dakika Jirox solo, Jirox solo. Ali solo, Ali solo, Ali solo.
Helal olsun. Helal olsun be.
Gittin ya kafam hep duman.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ton ses vardı. Beyniniz.
Geriye bir avuç yalan beni bu derde.
Ne oluyor ananı?
Bu nasıl bir bak? Bu nasıl bir bak?
Kanka işin komik tarafı arkadan da maç atıyorum ya amına koyayım.
Ne yapıyorsun ya?
Bir yandan da içinde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi size bir ses illüzyonu yaptım.
Evet. Evet.
Beyniniz en komik olan bunu duydu.
Ay. Bak aynen öyle. Bu bir illüzyondu.
Bayağı salak bir ekipsiniz ya.
Oğlum neye attın sen şimdi?
Allah Allah.
Allah Allah, bunun Erik Dalı versiyonu yok mu? Onu niye attın şimdi, birine laf gidecek.
Kanka attım bu eleman niye gitar çalıyor sabahtan?
Kanka adam sardı amına.
ya?
Konseri monseri yok mu aga bunun ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin Çağatay.
Aleykümselam. Hocam benim selamım niye alınmadı?
Aleykümselam bro.
Oo kahvem hoş geldin.
Selam mı verdin?
O an
Ne zaman?
Ya kahve çok komikti ya.
ses illüzyonu yapıyorduk da. Oğlum yapma.
Ben söylemedim ki, ben soru sordum amına koyayım.
Herkes okeyse basın özgürlüğünü kaldırıyorum.
O ne demek ya?
Zaten yoktu Halim, sıkıntı yok.
Bakayım bir. Bakayım bir.
Kapatıyorum basın özgürlüğü.
Basın özgürlüğünü kapat bro.
Kapatıyorum.
Zaten yoktu bro, kapalıydı o bizde.
Demokrasi 4 oynuyor da devam ediyor oradan. Kapat bro.
He?
Ali niye vergiler fullde?
Kanka realist oynuyorum biraz da.
Vergileri %500 yapmış. Bu yayın silinir ha.
<laughs> Bir kendine beş sana.
Bu yayın silinir bak, ağlamayın ha yarın.
Aynı
He?
Bebeler okula bebeler. Saat 12 bebeler.
Sihir yapıyor, hiçbir şey anlamıyoruz.
benim çaldığımkiyle
Kemal Ekrem.
Abi açmış sihir diye bize piyano çalıyor kanka Allah için.
birebir uyuşuyorsa herhalde biz sizinle ruh eşi falan olmalıyız.
<laughs> Kanka.
Şaka bir yana bu
Adam anlatmaya çalışıyor bak maymun. 2 saattir adam anlatmaya çalışıyor ya. Allah Allah.
Orangutan.
Allah'ım ya Rabbim bir durmuyor.
Oo.
Bana mı dedin orangutan diye?
He?
Çok fazla ağırdı.
Bence sana demedi kanka. Barış abiye dedi gibi geldi bana.
Abi o az önceki basbustu bir <laughs> alabilir miyim?
Yok.
Arkadaşım bana orangutan dedi bu. Öyle bir derin yara açtı benim içimde. Benim 12'de işte olmam lazımdı.
Benim vermem.
Yayın sayesinde kaçırdım abi, sağ ol.
Ha, vereceğim sandım değil mi?
<laughs> Onu veren de mi sensin lan?
Siktir öyle susarsın.
Her şey için elinde.
He?
He? He? Jirox'a bugün bir NBA taktiği ver. Abi ben size bu videoyu izlemem.
Aga ben yine bacım.
Ben bunu giderim. Tek başıma kaldığımda bir yayında izlerim devamını. 11.30'dayız arkadaşlar. Şu modlarımızın bir aklında olsun. Vallahi bununla izlenmez bu. Bunlarla.
Abi başka bir göz yanılması testi.